Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehtap. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız var. Ee, onlara da hoş geldin demek istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bugün çok güzel bir maske yapacağız. Bu arada e, bin olduk. E, takipçi sayımız, abone olan arkadaşlardan hepinizden Allah razı olsun diyorum. Arkadaşlar hemen e, maskemizin tarifini veriyorum. Jelatin, karbonat ve Türk kahvesi arkadaşlar. Sadece bu üçünü yapıyoruz ve ayrıyetten sıcak su kaynamış olacak. Bakın buharı bile çıkıyor hala. Öncelikle hemen jelatinimizden, bakın arkadaşlar, bunun ayarını tutturmak çok önemli. Ne kadar attım bakın. Bir kaşık. Yani bir tatlı kaşığı diyebilirim tepeli. <clears throat> Arkadaşlar özellikle e, jelatin alırken e, sığır jelatini alın veya balık jelatini alın. Buna çok dikkat edin. Aktarlarda var zaten. E, bir beş liralık alsanız bile size bir sene yetecektir. Unutmayın arkadaşlar, büyükbaş sığır, yani büyükbaş hayvan kemiğinden yapılıyor zaten jelatin. Ondan sonra arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı, çay kaşığı karbonat döküyoruz. Bir çay kaşığı da Türk kahvesi. Türk kahvesi gözenekleri açıyor biliyorsunuz. Cep sodası da, yani karbonat dediğimiz toz soda da e, cildi açıyor, rengini tamamen ölü hücreleri yeniliyor. E, jelatine çok büyük bir desteği vardır arkadaşlar. Çünkü bu jelatin dediğimiz maske tamamen yüzümüzde yapışacaktır. <clears throat> Yardımcı olarak da Türk kahvesi ve e, karbonat birebir ona yardımcı olacak ve cildimizde çok düzgün, güzel bir e, parlaklık ve cilt kurtlarının çıktığını, istenmeyen tüylerin çıktığını göreceksiniz hep beraber. Şimdi arkadaşlar kaynar su atıyorum ben şimdilik. Öncelikle bir tatlı kaşığı döküyorum. İyice karıştırmam lazım. Puding kıvamına gelecek arkadaşlar. Bunu e, haftada üç kez yapabilirsiniz. Zaten yüze sürdükten sonra on beş dakika kalıyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu çok katı oldu. Biraz daha. Bunu ayarlamak çok önemli arkadaşlar. Puding gibi olacak. Arkadaşlar bakın. Bunu sütle de yapabilirsiniz. Süt şey, suyun yerine. Ama kaynar olması çok önemlidir. Çünkü jelatinin içinde erimesi lazım. Ve böyle puding kıvamına gelmesi lazım arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Bunu tutturmak çok önemli çünkü. Bir fırça yardımıyla arkadaşlar Bakın arkadaşlar. Tam bir puding oldu. Yaptım ama. Hemen arkadaşlar şimdi kendimde, ben bugün kendime yaptım ama burnuma tekrar yapayım. İnanın ne kadar yaparsak o kadar iyi. Bir fırça yardımıyla. Evet arkadaşlar, öncelikle cildimizi gül suyuyla siliyoruz tabii ki de. Ben daha önce de yaptım. Bunu en e, temiz e, cilde yapmamız çok önemlidir. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bunu on beş kat sürebiliriz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. İnce olacak. on beş kata kadar yolu var. Evet arkadaşlar, böyle sürüyoruz. on beş dakika bekliyoruz. Çünkü on beş dakika içerisinde bu soğuyacak yüzümdeki maske. Ondan sonra kuracak. Böyle bir kere de çıkaracağız Allah'ın izniyle. Bekleyin ve görün. Evet arkadaşlar, bakın ben şu kenarlardan soymaya başladım. Şimdi şuradan hep beraber. Evet arkadaşlar bakın. Şu an çekiyorum. Siz de görüyorsunuzdur. Böyle koparacaksınız. Bakın arkadaşlar. Çıkana bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Bütün gözenekleri hem açıyor. İçindeki bütün pislikleri, deri altındaki kötü olan hücrelerin hepsini alıyorum.
iki, üç.
Evet arkadaşlar, ben bir yıkayayım, ondan sonra bakın. Bakın arkadaşlar. Tamamen hep beyaz beyaz e, no, tüyler, ondan sonra diyeyim siyah noktalar, sivilce köklerinden çıkan o iri iltihaplanma olan yerler hepsi çıkmış vaziyette. Evet arkadaşlar bakın. Ondan sonra hemen ne yapıyoruz? Vazelin kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız lütfen. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, herhangi bir video istediğinizde cildinizle ilgili farklı bir şeylerle ilgili olursa lütfen bana mesaj olarak atabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.